Selamlar arkadaşlar. Civciv büyütmeyi tamamen kurduk. İki katlı. İçeride ısıtmalı rezidansımız var. İçerisi bu durumda. Hayvanlar gayet iyi durumdalar. Civciv büyütmenin boyutunu kaça kaç olduğunu soranlar olmuş. Gördüğünüz gibi fıstıklar burada. Şimdi normalde 3 bölmeden oluşuyor bu kafes. Cumuka'nın anaç kafesiyle boyu ortalama aynı. Şuradan uzunluğunu ölçmek gerekirse bir ölçsene baba. Şunu tutsana.
196.
196 mı?
Hı hı.
196 olamaz ya. 95.
96 tam sıfır.
96 arkadaşlar. Bir katın yüksekliğine baksana baba.
30 santim.
30 santim. 25 santim diyebiliyorum ben yüksekliği arkadaşlar.
Ya biz dışarıdan ölçüyoruz.
Bir de şöyle ölçelim.
Genişliği de 45.
45. Bu ölçülerde yapmış Cumuka. Anaçta da aynı mıdır baba?
Aynı.
Anaçta da aynı olur arkadaşlar. Yukarıdakiler kaç günlük baba?
2 haftalık.
Yukarıdakiler 2 haftalık arkadaşlar. Civciv büyütmeyi bu şekilde kullanıyoruz. Aşağıdakiler daha 3 günlük. Bunlar daha yeni alışma aşamasında hayvanlar. Normalde anaç kafesindeydi bunlar. Otomatik suluk.
Babam pert olmuş değil mi?
Hepsi mevcut. Babam yorulmuş.
Pert.
Pert mi olmuşsun?
Hı.
Biraz çok yorulmuş. Buradan ayarlarını yapabiliyorsun değil mi baba?
Nasıl? Evet.
Buradan da arkadaşlar ayarlarını yapabiliyoruz. Bizim eski civciv büyütmemiz de buydu. Bunda zor oluyordu. Babam buna geçelim dedi. Durum bu şekilde arkadaşlar.
Şu anaçları da göstersene.
Anaçları da çekeceğim.
Yemekten sonra bak şeyleri burada.
Anaçların kafesini de göstereyim. Damızlık kafesi.
Onu da canlı canlı anlatacağım.
Bunu da canlı canlı kuracağız inşallah. Bu da 4 katlı Cumuka'nın anaç kafesi. Arkadan da bu şekilde. İçerisini de göstereyim ben size. Açayım şurayı. Şu lambanın sarı bir yapışkan var ya arkadaşlar. O rezidans. Bu da ışık lambası. Bu sağ taraftan da ayar yapabiliyorsunuz. Şöyle her kat için farklı ayar yapabiliyorsunuz. Bu da su deposu. İki katlısına ne kadar verdik baba? 1600 lira mı?
Hı hı.
İki katlısına 1600 lira verdik. Evet. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.